Ya da Mayıs ayında mevsim normallerinin üzerinde sıcak günler yaşanmıştı. Son 45 yılın en sıcak 3 günü yaşanmıştı. Ve bu sıcak günlerde portakal, limon yani narenci olarak tabir ettiğimiz meyveler büyük hasar görmüştü. Ve şu an hasat zamanındayız ve hasat zamanında yetiştiriciler büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bu sıkıntıları konuşmak için Antalya Ziraat Odası Başkanı ile görüşeceğiz. <laughs> öncelikle hoş geldiniz diyorum. Şimdi sizin sorduğunuz soruyadan yola çıkarak şunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Mayıs ayında 15-16-17 Mayıs'ta Antalya'mız son yılların 50 yıldan önce olmuş bir sıcak karşı karşıya geldi. Tabi bu sıcak da öyle bir zamana isabet etti ki hiç sormayın. Biliyorsunuz e, Antalya'mız yalnız Antalya değil Hatay'dan Hatay'dan İzmir'e kadar olan sahilde bu narinciye ülkemizin C vitamini deposu olan bu illerimizdeki bu sıcaklık bu narinciyemizi kesinlikle bu gelen son 50 yılın sıcağı büyük bir etki yaptı. Narinciye'de büyük bir Şok dalgası yarattı. Şöyle açıklamayı yapabiliriz bunu burada. Tabi biliyorsunuz son 50 yılın en yüksek sıcaklığı 41 ile 50 derece arasında Mayıs ayında böyle bir sıcak yaşandı. Bu da tam narinceye de biz boncuk diye tabir ederiz. Bu çiçekten yeni meyveye dönüşümü dediğimiz o anda niye sıcak? bir anda bu boncuk tabir ettiğimiz meyveyi vurdu, yaktı. Hemen arkasından bir rüzgar oluştu. Bu rüzgarın oluşmasıyla yanan meyve otomatikman yere döküldü. Yere döküldü. Meyvenin bir ağaçta narinci olarak biliyorsunuz ağacın yaşına göre değişiyor bu. Mesela ilk 5 yaşında ağaçla 20 yaşında ağaç arasında değişiyor. Bir 20 yaşında ağaçtan bir ağaçtan 200 250 kilo mal alınacak iken şimdi ise tahmini söylüyorum. Bazı illerin veya bölgelerin diyeyim şeyine göre değişiyor. %30'la %70 arasında zayet oldu. Zarar uğradı şu anda narinciye bu seneki ilk şeydeki narince fiyatlarında dalgalanma olacağına biz inanıyoruz. Çünkü yeterli portakal yeterli narince piyasaya yani tüketiciye arz olamayacağı şu anda gündemde ortaya çıkmıştır. Bunu da biz rapor haline getirdik. Bu saydığım Hatay'dan İzmir'e kadar olan illerimizdeki tüm oda başkanları olarak raporlaştırdık. Raporumuzu bizim genel merkezimiz e, genel merkezimize ilettik. Genel başkanımız Şemsi Bayraktar'a raporumuzu sunduk. Sayın Genel Başkanımız da bu raporumuzu bizim ne yaptı? Tabii ki hepimizin raporunu alarak toparladı ve bakanlığımıza bunu ilettik. Ve bakanlığımızla Sayın Genel Başkanımız ve tüm oda başkanlarımız ile yani tüm oda derken Türkiye'de 766 ziraat uzman başkanımız var. Yalnız benim söylediğim e, oda başkanlarımız olarak narinciyesi şu anda mevcut olan oda başkanlarımızla telekonferans sistemiyle bağlantı kurduk. Sayın Bakanımız, Sayın Genel Başkanımız, Sayın Oda Başkanlarımızla burada ne yaptık? Sorunlarımızı dile getirdik ve sorunlarımızı Sayın Bakanımıza kadar bunu anlattık. Önce Sayın Genel Başkanımız anlattı, arkasından da bazı oda başkanlarımıza da söz verildi, sorunlar anlatıldı. Ve bunun gereğinin yapılacağını Sayın Bakanımız tarafından da teyit edildi. İnşallah bu portakal dediğimiz narinciye tabir ettiğimiz hepsinin adı tek ismi narinciye yani. Biz portakaldan yola çıkıyoruz. Hep portakal deniyor ya. Hepsinin ismi narinci olarak narinciye de devletimizden böyle bir destek bekliyoruz. Çünkü çiftçimiz bu narinciyesine tüm masrafları yapmış idi. Gübresinden ilacına kadar. Hepsi yapılmış. Meyveye dönüşecek iken bu hadise buku bulunca tabii maliyet masrafı hepsi hazır cebinde peşin parayla yapmadı bu insanlarımız bizim çiftçilerimiz. Neyle yaptı? Kredi sistemiyle serazda şeyindeki komisyoncudan aldığı krediyle, Ziraat Bankası'ndan aldığı kredisiyle bunları masraf maliyeti yansıttı. Bunların da tabii ki geri dönüşümü olmayacak bu sene. Öyle görünüyor. Onun için de biz o zamanki telekonferans toplantımızda da Sayın Bakanımıza biz bunları arz ettik. Genel Başkanımıza arz ettik. Bunların da gerekli işlemlere yapılacağını, gerekirse borçlu olanların borçlarının erteleneceğini, kredilerinin tekrar yenileneceğini taahhüdünü aldık. Onları da bekliyoruz tabii ki. Hemen bunun akabinde de yine bu 15, 16, 17... 3 günlük sıcağın arkasından bizim Antalya'mızda tarım yıl 12 ay sürecine göre çalışır. Yine yayla kesiminde aynı günlerde de seralara olsun açık araziye meyve sebze ekili burada burada da ne oldu? Aniden bu sıcaklığın bir geri dönüşümü oldu fırtınayla beraber dondurucu bir soğuk oldu. Yine yayla kesiminde burada ne oldu? Ekilmiş olan bütün açık araziye sebzelerimiz fasulyesinden yeşilliğine kadar hepsini kastı kavurdu, donaldı. Yeniden aynı bu tarım yapan çiftçilerimiz orada da mağdur oldular. Yine aynı telekonferansta Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Bakanımıza, bürokratlarımızın hepsine bu aynı şey telekonferansta bunları da anlattık. Anlatınca... Hepsi zaten ispatlı ve e, kamera fotoğraflanmış şekliyle hepsini de kendilerine sunduk raporda şu anda göndermiş olduğumuz raporumuz genel merkezimize gönderim raporumuz da elimizde bizim onlara da bunları anlata geldik İnşallah bu narinceyi e, narince çiftçinin yapan bütün çiftçilerimizi devletimiz kucaklar hem borçlarını ertererler hem de kredi sistemini yenilerler ki önümüzdeki yıla eğer parası olmayınca bunun bakımı lazım, sürümü lazım, ilacı lazım. Her bir şekilde maliyet, masraf getiriyor. Bunların da karşılanması için bunlara da bir önümüz açılması lazım ki burada çiftçimiz önümüzdeki yıllarda yine tüketicimiz bizim insanımıza bunu arz etmesi için yetiştirmemiz lazım. Bakıp hazırlamamız lazım diye düşünüyorum. Buradaki tarım yaban atılacak bir tarım değildir. Türkiye'yi besliyoruz. Burada Türkiye'mizin nüfusu 83 milyon deniyor. Tabii bu kayıtlı TÜİK'in verdiği veriler. Bunun yanında kayıtsız olan dışarıdan gelen turist gelen bununla 90 milyon diye düşünüyoruz. Bu 90 milyona kim bakacak? Biz tarımcılar bakacağız. Bu tarımda naneyesinden tut, sebzesine, hayvancılığından tut. Bütün gıda girdileri hepsi ülkemizdeki bizden geçiyor bu gıdaların. Biz tarımcılara hem tüketici üçgeninden hem bakanlığımız devletimizin bütün birimlerinden biz tarımcılara iyi bakılırsak, iyi gözle bakılırsak bunun... Türkiye'nin tüm ihtiyacı olan hem nariyesinden hem sebzesine kadar Antalya tarım olarak Bilmem ben buradan söz demiyorum, taahhüt ediyoruz. Biz tüm ülkemizi bakmaya hazırız. Yeter ki bize bakılsın, biz desteklenelim ki biz desteklendiğimiz sürece biz de tüketici dediğimiz 83 milyona veya 90 milyona bakmaya her zaman Hazırız. İnşallah devletimizden bu destekleri bizden esirgemez. Devletimiz destekleri bize bahşeder, verir ki biz de onlara bu desteklerinden dolayı da şimdiden teşekkür ediyoruz inşallah yaparlar ki çiftçimiz de ayakta kalır. Yoksa bu tarımın sekteye uğrarsa, bu çiftçinin elinden tutulmazsa çiftçi küstürür çiftçi tarladan küstürür evine döndürürsek çiftçiyi tekrar tarlaya getirme şansımız çok az görünüyor. Çünkü tarladan küstürmeden tarlada çiftçimizi bütün tutabilmemiz için yegane ve yegane destekten geçiyor. Onun için de burada beklentimiz hep bu bizim. Girdilerimizin hepsi bizim ilacından gübresine kadar hep ithal kullandığımız için, tarımda böyle de bir girdilerin hepsi dışarıdan geldiği için bizlerin ayakta kalabilmemiz için kesinlikle desteklenmemiz lazım. Onu e, az önce başında da söyledim. Diyorum ki bir ağaçın yaşına göre değişiyor ya %30'da %70 bir zarar var iken burada diyebilir miyiz Portakal 1 lira olacak. Portakal 2 lira olacak. Deme şansımız ne kadar olur? Buradaki olay aşikar. Her şey ortada. Bunu anlatıp dururken ne kadar etkiler dersek etkiler tabii ki. Etkilemez mi? E çünkü yalnız Antalya'yı vurmadı bu sıcaklık. Ülkemizin Akdeniz sahilindeki Narinciye'nin hepsini vurdu. Ha, yalnız Antalya'yı vursa Adana kalmış olsaydı Diyecektin ki yalnız Antalya'da yüzde %5, yüzde beş, yüzde arası etkilemiş, etkilenir derdik. Bunu diyemiyoruz işte şimdi. Neden? Hatay'dan, Adana'dan, Mersin'den, Antalya'dan, Muğla ve İzmir'den ben hepsini sayıyorum narinciye olan sahildeki hepsini sayıyorum. Hepsi etkilendi. Hepsi zarar gördü. Burada kışın portakalda yani tük tüketici yani bizim insanlarımız etkilenecek mi soruyorsan tabii etkilenir. Onun için de buradaki şey ha bu sene etkilenir ama önümüzdeki yılda bu arazilerimize iyi bakıp yine hazırlayabilmemiz için de bize ne lazım? Kredi lazım, destek lazım. Destek olmadığı zaman nasıl olacak bu iş? Ayakta kalamayız. Ayakta kalmamız için de devletimizden burada çiftçimize her zaman destek bekliyoruz. Bizim çiftçimiz, inanın şunu da belirtmek istiyorum. Büyüklerimiz sizin aracınıza bunu da e, iletirseniz seviniriz. Çünkü çiftçimiz biz istemiyoruz ki portakalın 5 liraya, 7 liraya gitsin, tüketici yemesin. Düşüncemiz asla olmadı. Olmaz. Biz ayakta kalalım. Kendimizi idam ettirelim. Ev ekonomimiz Çocuklarımız okusun, çiftçiliğimiz devam etsin, tüketici lazım bize. Benim 10 dönüm portakal bahçem var, örnek veriyorum. 10 dönüm portakal bahçemden kaç kilosunu ben yerim? Tabii ki ben portakal toplayıp tüketiciye arz etmem. Pazara sunmam lazım. Onu sunmadığın zaman ne yapacağım ben? Serası da aynı bunun, narincesi de aynı, hayvancılığı da aynı. Mesela hayvancılıkta benim 10 tane ineğim var. Günlük 150 kilo süt üretiyorum. Kaç kilo ben süt tüketirim? 2 kilo. 3 kilo. Hadi. Bilemedim. Onun gerisini ne yapacağım? Mecburum sizlere ve ülkemin güzel insanlarına, tüketicisine bunu arz etmek. Bunu arz edeceğiz ki bizim de hayvanımızın yeminden, narinceğimizin gübresinin ilacından hepsini bunların biz almamız lazım. Ve hayatımızı idame ettirmemiz, tarımı da sürdürülebilir duruma getirmemiz lazım. Yoksa nasıl olacak? Yürümez. Biz çiftçimizin birikmiş asla parası yoktur. Birikmiş bankada size iddia ediyorum. 100 çiftçiden 5 tanesinin birikmiş parası çıkmaz. Bak 5 tanesini bunu iddia ediyorum. Bizim paramız bankada beklemez. Eğer paramız artarsa, kazandıysak nereye gider bizim paramız? Demirciye gider, mobilyacıya gider, altıncıya gider, çocuk veriyoruz çünkü. Çocuğu, hepimiz çocuk çocuğumuz var. Bunlar paramız mı? Beklemez bizim paramız. Bizim paramız ekonomiye geriye döner. Türk ekonomisine geriye döner bizim paramız. Para beklemez. Seramız varsa serayı üç dönüm daha yapalım. Narinciyemiz devam ediyorsa, boş arazimiz varsa üç beş dönümde yeniden fidan alınır. Narinciye yaparız. Yani hangi sektörde tarım yapıyor isek o sektörde tarımımızı büyütmeye bakarız biz. Yoksa parayı biriktir de biz hemen bankaya koyduk. Bin bir araya Hawaii adalarına gezmeye gidelim. Yok öyle bir dünya bizde. Biz kendi ülkemizde kendi çapımızda çalışarak hayatımızı sürdürmek. Yoksa biz bir başkalar gibi bugün de hayatımızı güzel yaşayalım deme şansına sahip değiliz. Onun için de tarım vazgeçecek bir sektör değildir. Bizde atasözü vardır. Dev zanaat derler. Zor. Yani tarım kolay bir işlev yapılan yer değildir. Bu tarımı da zor da olsa yapmak zorundayız. Yapmazsak benim çiftçim açtır. Çünkü sağlığından yaranamaz. Yatırmadığı zaman tarım dediğimiz bağ kurumuzu biz kendimiz yatırıyoruz. Bugünkü bugün şartlarda söylüyorum 915 lira olma yanlış söylemiyorum ya 915 ya 920 lira olacak aylık tarım bağ kurumuzun gideri. Bu bilene bir masraf maliyet getiriyor. Onun için de tarımdaki bağ kurumuzu bile kendimiz yatırdığımıza göre tarımı bugün bırakıyorsun deme şansına kesinlikle çiftçimiz sahip değil. Onun içinde tarım yapmak zorundayız.